Abone olmayı unutmayınız. Ah, eski dostum, bu sanırım son bölüm. Seni özleyeceğim. Ben de seni. Ama savaşalım şu an. O işlemez artık bana. Eziksin sen. Ha ha. Bu admin, admin kendini bir bok, kendine admin yaptı da bir bok olmuyor. Ha? Bir şeyler oluyor. Ha lan? Ha? Lan? Oh, oh, lan, lan, ah, ah, korkuyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ah, ne oldu? Az önce ne oldu? Sana iyi haberlerle geldim Stickman. Hani bana güçsüz diyordun ya, artık güçlüyüm. Aynen. Oh lan. Cidden güçlüymüş. Oh, oh. Çok acıttı bu. Oh, arkadaşlarım için bu. Oh. Oh. Bu da dur. Senin aptal kızın için bir bölüm boşa gitti onun yüzüne. Aa, aa. Hayır, hayır, dur, kes şunu. Aa. Ah, modum, hayır modum çalışmıyor. Hayır, modum bozuldu. Hmm. Ne oldu bakayım? Hı? Aa, modum bozulmuş sanırım. Sen mi yaptın bir şey? Tabii ki de. Adamlarım yaptı. Bizimkiler nerede? Onlar ne yaptı? Onların ruhunu yedim. Eğer sen yine ölürsen, kaybedersen yani onların ruhu bende sonsuza kadar kalacak. Sen de dahil. Ama eğer beni yenersen sonsuza kadar normal yaşayabilirsiniz. Sen sus lan, ne sonsuza kadar. Oo, nasıl fakeledin? Ben de artık bir şeyler öğrendim ya. Dur, dur, modu ayarlıyorum. Ve kırılma modu. O da ne be? Görürsün. Bak. Şimdi. Hop. Tutalım biraz şurada. Ha, şöyle tutalım. Hop. Veya şu an bir daha doğum özelliğini çalıyorum. Ne? Hayır. Oh. Güç, çok güçlüsün. Oh. Ve çaldım. Oh. Şu an kırılabilme özelliğin gelmişti bunlara. Niye çalışmıyor? Aa, çalış. Çalışmalısın. Çalış diyorum sana. Bir daha bakayım. Çalışıyor. Hayır. Yapma bunu. Yapma bana. Dost değil miyiz biz? Hayır. Asla dost olmadık ve olmayacağız da. Lütfen beni bırak.
Lütfen. Hayır. O zaman adamlarım gelin. Geldik efendim, ne oldu? Şunu gelin. Beni de bilim adamına yuvarlayın. Tamam efendim, hadi hemen. Aa, benim bana göre hiçbir şeysiniz. Aa. Gel bakayım öncelikle sen kara kafa. Ne? Ne oldu? Oh, arkadaşıma ne yaptın? Pis pislik o. Siz de çok güçsüzmüşsünüz ha görünüşe göre. Hayır. Ben patlayacağım sanırım. Aa. Ay ay yanıyor. Gel bakayım buraya. Kaçamazsın. Hayır. Oh. Oh. Gel bakayım buraya. Ee, son bir modum var. Oh. Bu modum biraz kötü olabilir ama çok güçlü bir silahım var. Lan Mihawk'ın kılıcı o. Evet çaldım. Vay vay seni gidi. Her neyse savaşalım. Oh. Oh, kolumu koparmayı nasıl becerdin o? Oh, kılıç yok oldu. Oh. Eee, şu an seni yok etmem için bir sebebim var. Ne sebebi? Hiçbir şey. Yapma bunu. Hayır. Hayır. Aa. Ah lan, nereye gitti bu? Herhalde yok oldu çünkü modu yok etmedi. Hmm. Patlatma için geri sayım beş, dört, üç, iki, bir. Bütün bütün çalışanların dikkatine hemen kaçınız. Çünkü patron başarısız oldu. Ne? Az önceki patlamayı gördünüz mü? Gördük de Melon nerede? Bekle, Melon orada kaldı. Evet, bir de kurtulduysak. <gasps> Melon orada kaldı demek. Hayır, Melon öldü. Yani sağ kol olarak artık Melon tayfa değil de Pumpkin tayfa mı olacak? Bir kişi eksik kalacak. Hayır, başkanımız. Oradaki yeşil şey de mi ne? <gasps> Melon bu. Ah. Ay çocuklar buradasınız. Az önce üçüncü kattan ve büyük bir patlamadan düştüm. Çocuklar. Duydunuz biliyorsunuzdur artık. Evet ya, o nasıl orada nasıl hayatta kaldın? Bilmiyorum, sanırım admin güçlerim bana yardım etti de. Ben garip hissediyorum biraz kendimi. Kolum yok. Ne? Kolum. Kolum alamaz. Hayır kolum.
Kolum kolsuz ne yapacağım ben? Bilmiyorum artık. Protez mi takıyoruz? Hayır, protez çok pahalı. Bir dakika, arkadaki ne? Arkadaki ne? Aa! Bunlar şey değil mi? E bu gö- bunun gölge modunun kolları. Burada yoktu ama bunlar. Bilmiyorum, tak hemen. Hey Allah, onlar tuzağıma çekti beni. Aklını bile düşünmüyorlar. Bu arada ben kulüplerin başkanıyım. Aynı kişi. Ve benim özel kalkım çok güçlüdür. O diğer geri gibi değil. Hıp. Ha ha ha. Görüşürüz. Belki diğer bölümlerde sizlere tekrar karşılaşacağım. Ama daha büyük bir şekilde. Ben bu arada eskiden şey yapıyordum. E, ameliyat yapıyordum. Sana kolları takabilirim. Hmm, teşekkürler o zaman. Hadi başlayalım. Yat yere. Yattım. Şöyle anestezi verelim. Ee, bu ne be? Uykumu geçmiyor. Lan uyuyakaldı bu. Anestezi. Hadi beyler siz çıkın. Ben halledeyim şunu. Beyler e, şey bitti. Görmeye hazır mısınız? Evet. üç, iki, bir. Ta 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 ta. Bu kollar garip hissettiriyor. Ve bu neden arkaya gitmiyor? Bilmiyorum. Tek öyle yaptı. Bunları şükret. Ha. Aa, en azından güçlü duruyorlar. Çünkü bir test edeyim. Bu merhaba, ben klon. Bana niye bu benziyor ya, anlamadım. Aa, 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 hiç güçlü değil bunlar. Aa, aa, küçük bir yumrukta koptu. Tamam, geri bağlarım. Bang bang bang. Sanırım biraz çalışmam gerekiyor ya. Hmm, ben, iyi, ben de çalışırım. beş ay sonra. Vay canına. Bunların bu kadar sürede böyle kaslanması iyi bir durum. Demek ki şu an adam dövebilirim. Merhabalar, ben bir klonum. Ne yapıyoruz? Oha! Alan. Onun dışında bu kollar iyiydi. Ya bu kollar sanki biraz garip gibi geldi bana ama garip hissettirmeye başladı şu an beş ay sonra. Oğlum beş ay değil ki, bir ay oldu. Ana, ben zaman algımı yitirdim sanırım. Bir doktora gitmeliyim. Bir dakika, ne oluyor? Ha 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 ha. Kollarım, güçlü kollarım. Hemen geri gideyim. Vücudum, vücudum yok. Olamaz. Şimdi vücudum için savaşacak. Gitmem lazım. Hayır.